Bugün başrolde çocuklarımız var. Üçüncü yılımızda bu projenin, Mavi Nefes Projesi'nin Balıkesir'deyiz. Bu üç yılın sonunda altmış bin öğrenciye ulaşmış olacağız. Çocuklar, çok teşekkür ediyorum. Sizler gerçekten bu konu hakkında çok hassassınız, çevre konusunda. Türkiye'yi çok güzel yerlere, mavi kıyılara götüreceğinize inanıyorum. Burada sağımda bir otobüs var. Mavi Nefes Projesi'nin otobüsü. Burada robotik kodlamayı öğreniyoruz. Beceri atölyeleri var içinde. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum. Çünkü sıfır atık ve geri dönüşüm tırını getirdiler ve alanı daha da güzelleştirdiler.
Çevre hepimizin ortak paydası. Çevreyi mutlaka korumamız, kirletmememiz gerekiyor. Aslına bakarsanız çocuklar büyüklerden ben çok örneğini gördüm, çok daha bilinçliler. Esasen bu yaşlarda hakikaten de çok daha duyarlı oluyorlar, bilinçli oluyorlar. Bu tür projelerle, bu tür desteklerle birçok sorunun üstesinden de geleceğimize ben inanıyorum.
Bu gibi etkinliklere kapı açmak bizim görevimiz. Açtık, sonuna kadar da açmaya devam edeceğiz. Çevre önemli, en önemlisi de temizlik. Biz de Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak denizlerimizi temiz tutmaya çalışıyoruz. Derelerimizi ıslah etmeye çalışıyoruz. Topladığımız çöpleri anlamlı ve ayrıştırılabilir bir şekilde toplayıp geri dönüşüme kazandırmaya çalışıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın bize net talimatıdır. Çevreyle alakalı hangi duyarlılık gerekiyorsa sonuna kadar peşinden koşun oldu. BASKİ Genel Müdürlüğümüz var. Yoğun bir şekilde suyu koruma adına bilinçlendirme çalışmaları yapıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Etkinliklere katıldım. Kodlama otobüsüne girdim. Çok eğlenceli geçti. Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz, sizi çok seviyorum.
Çok güzel bir etkinlikti. Oradaki etkinlikler hem eğlendik hem de öğrendik. Denizi çok seviyorum ve denizin kirlenmesini istemiyorum.
Burada olduğum için çok mutluyum. Mavi Nefes projesi bence çok güzel bir proje. Her yerde yapılmalı bence.